Sayın Esma Akyüz, sizi de bu akşam aramızda gördüğümüz için çok mutluyuz. Öncelikle kendinizi kısaca bize tanıtabilir misiniz?
İyi akşamlar diliyorum ve nazik iftar daveti için platformumuza çok teşekkür ediyorum. Ben Esma Akyüz, OSTİM Organize Sanayi Bölgesi Dış Ticaret Koordinatörüyüm. on yılı aşkındır e, OSTİM Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan firmaların ihracatını ve uluslararası işbirliklerini geliştirmeye çalışıyorum.
Organize sanayi bölgesi dediniz. Kore ile birlikte gerçekleştirmek istediğiniz projeler veya bu yönde atılan adımlar var mı? Bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Muhakkak var. Çünkü her şeyden önce Türk askerinin kanıyla ve teriyle başlamış olan bu iki ülke arasındaki sarsılmaz güçlü bağ ve dostluk için belki artık daha fazla sanayileşme alanında ticari ilişkilerle bu dostluğu pekiştirmeliyiz diye düşünüyoruz. Biz Temmuz ayında Türkiye-Kore Dayanışma Platformu'yla beraber gelen bir heyetimizi OSTİM Organize Sanayi Bölge Müdürlüğümüzde ağırladık. Karşılıklı katılımcılarla bölgemizde işbirliği fırsatlarını değerlendirdik. Tabii ki bundan sonraki dönemde de bu işbirliklerini daha fazla geliştirmek için hem Kore'ye ziyaretler gerçekleştirmeyi düşünüyoruz iş insanlarımızla birlikte. Hem de yine çok yüksek üretim kapasitesine sahip olan, esnek üretim kabiliyetine sahip olan OSTİM Organize Sanayi Bölgemizde bulunan firmaları ziyaret etmek üzere de Kore'den iş adamlarımızı her zaman bekliyoruz. Karşılıklı işbirlikleriyle dostluğumuzu çok çok daha üst seviyelere taşıyacağımıza inanıyoruz. Kore'nin sahip olduğu teknolojik birikim çok kıymetli, üretim kabiliyetleri çok kıymetli. Belki biraz da iki tarafın kabiliyetlerini birleştirirsek hem Kore'nin iyiliği için hem Türkiye'nin iyiliği için OSTİM ve Türkiye-Kore Dayanışma Platformu diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. O zaman size son bir soru yöneltmek istiyorum. Bu geceki düzenlediğimiz iftar programı ile ilgili birkaç düşüncenizi alabilir miyiz? Ne hissettiniz? Nasıldı?
Öncelikle Türkiye-Kore Dayanışma Platformu'nun bu akşam düzenlediği iftar daveti çok kıymetliydi. Mübarek Ramazan ayı boyunca aslında birçok davete gittik ama hakikaten bu bizi hem duygulandırdı, hem bilgilendirdi, hem Koreli dostlarımız, kardeşlerimizle bir araya gelme imkanı sağladığı için özel bir akşamdı. Bu vesileyle hem Türk milletimizin Ramazan bayramını da şimdiden tebrik etmek isterim. Hem de çok verimli, güzel geçen bu iftar davetinin devamını bekliyoruz bir sonraki seneye de. Çok güzel, çok kıymetli, verim aldığımız bir akşam oldu. Aynı zamanda Kore Yelpaze Dans grubunu izlemek de muhteşemdi. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz bu güzel düşünceleriniz için. Tekrar inşallah gerçekleştireceğimiz etkinliklerde tekrar sizi aramızda görmekten büyük mutluluk duyacağız. Esma Akyüz, çok teşekkür ederiz.